Evet, hoş geldiniz tekrar. Açılış mantramızla başlayabiliriz. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurum Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. <clears throat> Evet, hoş geldiniz. Satsangımızın 22. oturumunda beraberiz. 22 haftadır bu satsangı yapıyoruz. Sizlerin katılımıyla hem canlı olarak hem de sonradan izlediğiniz YouTube kanalından izlediğiniz şekilde bu satsangı gerçekleştiriyoruz sizlerin katılımıyla. Bugün daha yüksek bir tatla duyuların kontrolü hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Geçen hafta bunun hakkında konuşmaya başlamıştık. Geçen ders, geçen oturumda daha yüksek tat konusunda başlamıştık. Bu da Bhagavad Gita'nın 2. bölüm 59. kıtasıyla başlıyor. Ve Arjuna'nın sorduğu soru vardı. Benlik idrakine varmış bir kişi ve kendini gerçekleştirmiş bir kişinin sorduğu, pardon Arjuna'nın sorduğu bu kişi ile ilgili sorular var. Üçüncü soruda nasıl oturur demişti. Yani bu dünyada nasıl konumlanır? Bu dünya, çünkü içinde yaşadığımız dünya öyle bir yer ki duyularımız sürekli baştan çıkaran nesneler var. Duyularımızı sürekli baştan çıkaran nesneler var. Peki bir yogi bu kadar cezbedici objeler, nesneler karşısında duyularını nasıl sabit kılar? Nasıl onları etkisiz hale getirir ve kendisi kendi pratiğinde nasıl sabit kalır? Bir kaplumbağa örneğini vermiştik. İki haftadır bunu konuşuyoruz. Tehlike anında bütün uzuvlarını kendi kabuğunun içine çeken bir kaplumbağa gibi. Yogi de duyularını gerektiğinde geri çekiyor ve güvenli bir ortamda özellikle Krishna'nın hizmetinde onları tekrar devreye sokuyor. Yani bu gerçek anlamda Duyuları bastırmak değil aslında duyuları yüceltmek oluyor. Çünkü duyuların doğal enerjisi inkar edilemez bir boyutta ve bastırmak mümkün değil ama duyularımızı Krishna'nın hizmetine yönlendirirsek o zaman saflaştırma şansımız var. Ve Bhagavad Gita'da bu çok önemli bir kavram. Yani duyuların bastırılması değil, duyuların yüceltilmesi. Duyuların doğal fonksiyonlarını Krishna bilincinde değerlendirerek daha yüksek bir platforma taşımaktan bahsediyoruz ve de bu yine Bhagavad Gita'nın öğretisine göre mümkün olan bir şey. Yani geçen hafta yine konuşurken bir örnek vermiştik. Duyular zehirli bir yılan gibi ve zevk alma zihniyeti de aslında o yılanın zehirli dişleri gibi. Yani yılan büyüleyici olabilir ya da büyülenebilir. Ve biliyorsunuz o yılanları kontrol altına alıyorlar çaldıkları flütle, söyledikleri mantralarla. Hindistan'da özellikle. Ama Krishna'nın flütü çaldığı zaman, adananlarını çağırdığında tıpkı bir yılan oynatıcısının çaldığı müzik gibi aslında bizim duyularımızı cezbedebilir. Yani bu çok çarpıcı bir benzetme aslında. Eğer biz de duyularımızı Krishna'nın flütünün sesine, yani o flütün sesi ne oluyor? Flütün ismi Venu. Gita'da o flütten çıkan şarkı oluyor. Veni Gita, yani onun flütünün sesi aslında neyi getiriyor bize? Mahamantra'yı getiriyor. Yani Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ona yönlendirirsek o zaman biz duyularımızı kolayca kontrol etme şansımız da var. İşte bu daha yüksek tat dediğimiz şey aslında Krishna ile kurduğumuz bağlantıdan doğan saf bir lezzetten, saf bir tattan bahsediyoruz. Ve bu tat geliştiği zaman daha düşük tatlar kendiliğinden terk ediliyor. Yani Bhagavad Gita'nın 2. bölüm 59. kıtasında deniyor ki Vishaya Vinivartante Nirahasya Dehina Rasa Varjam Rasopiyasya Param Drishtva Nivartate. Yani duyular nesnelerden çekilebilir fakat o kişide tat hala orada kalacaktır. Ancak daha yüksek bir tat gelişirse o zaman bu daha düşük tat kaybolacak. Yani bu önemli bir konu. Duyuları bastırmıyoruz ama daha yüksek bir tat geliştirerek onların daha düşük olan tadından dolayı onlardan kurtulma şansımız var.
Ve Krishna'yı hatırlayarak yaşamaktan bahsetmiştik. İki konudan bahsedilmişti aslında. Biri daha yüksek tat geliştirmek, diğeri de Krishna bilincinde sabit kalmak demiştik. Bunu da gerçek hayattan örneklerle açıklamak gerekirse aslında bir bhakti yogi ya da bir adanan ne bileyim sabah yerleri temizlerken Krishna'yı hatırlar. Başka bir adanan mutfakta yemek pişirirken yine Krishna'yı hatırlar. Prasadam onurlandırırken, yerken yine bu hatırlama devam eder. Bu şekilde aslında sabah kalktıktan sonra gece yatana kadar her bir aktivitede biz Krishna'yı hatırlayabiliriz ve Krishna'ya yönlendirilirse bu aktiviteler, duyular da kontrol altına alınmış olacaktır. Çünkü artık o duyular kendi başına değil, nerede çalışıyor? Krishna'nın hizmetinde işlev gösteriyor, bu şekilde çalışıyor diyebiliriz. İşte bu daha yüksek tat dediğimiz şeyin çok daha doğal, çok içsel bir örneği. Yani dıştan dayatma değil, içten gelen bir bağdan bahsediyoruz burada. Çünkü Krishna'yı hatırlamakla gelen tat, bütün bu maddi tatların ötesine geçiyor. İşte şimdi bir örnek verebiliriz burada. Anneniz var veya babanız, onların fotoğrafına baktığınız zaman o yanınızda olmasa dahi o fotoğraf bizi duygulandırır, değil mi? Çünkü bir bağ kurmaya başlarız hemen. Yani sadece o oradaki piksellerden ibaret olsa oradaki resim, evet öyle olabilir ama biz yine de o görüntüye duygularımızı yüklüyoruz. İşte Krishna'nın resmi ya da Krishna'nın formu, Murti formu da aynı şekilde. Yani Krishna'nın bu formu aslında bir metalden olabilir, bir tahtadan olabilir. Ama <clears throat> orada bir şekilde o altarın üstünde o noktaya geldiyse, bir şekilde yüklendiyse oraya ya da resmi oradaysa Krishna ile özdeş bir halde orada vardır. Çünkü aslında o form ya da o resim Krishna'nın orijinal bedenine uygun olarak orada vardır. Yani bu şekilde ona baktığımızda da yine duygularımız nasıl anne babamızın fotoğrafına bakarken oraya geliyorsa Krishna ile de ilişkimiz ebedi olduğu için o duygular da orada canlanması çok olası. Ve Vishwamita'nın örneğini de vermiştik geçen hafta konuşurken. Bir yogiydi, dışarıdan duyularını kontrol ediyordu ama zihni hala dünyevi şeylere çekilebiliyordu. Aslında çok çok çarpıcı bir uyarı hepimiz için. Bhagavad Gita'nın 2. bölüm 60. kıtasında Krishna diyor ki Indriyani Paramathini haranti parabham parasabham manaha. Yani duyular o kadar güçlü ve şiddetlidir ki diyor, onları kontrol etmeye çalışan ayırt edici zekaya sahip bir kişi bile onların esiri olabilir. Evet, yani Vishvamitra gibi çok çok ünlü, çok çok büyük bir yogi bile duyularının esiri oldu. Yani bu da onun bir örneği. Çok bilge bir kişi olmasına rağmen zihinsel olarak bu duyularının baskısına hazır değildi. Bu noktada önemli bir ayrım var. Yani sadece dıştan duyuları bastırmak yetmiyor. Zihinde arınmadıkça duyular da kontrol altına alınamıyor. Yani zihin aslında geçmiş izlenimlerle dolu ve burada çelik bir levha gibi delinemiyor. Ama zihnimize biz Mahamantra'yı verdiğimiz zaman ya da onunla meşgul ettiğimiz zaman, onunla arındığı zaman bir kağıt gibi oluyor ve kolayca delinip işlenebiliyor. Yani bu da bize aslında Hare Krishna Mahamantra'sının arındırıcı gücünü anlatıyor. Yani kutsal isimleri düzenli olarak söylemek sadece dilimizde değil, yani Hare Krishna, Hare Krishna değil, zihnimizde de, bilincimizde de temizlik sağlıyor. Bunu kutsal isimleri söylediğimiz zaman hem dilimiz arınıyor, hem zihnimiz arınıyor, hem bilincimiz arınıyor. Bu şekilde aslında Bhakti Yoga pratiği yapan kişi bu yolda duyularını yapay yolla bastırmak yerine onları doğru bir şekilde meşgul ediyor. Yani bunu bir çocuk örneğiyle açıklayabiliriz. Bir çocuğa sürekli anne babası onu yapma, bunu yapma, şunu alma dediğinde çocuk ne yapıyor? Bunu çok aslında huzursuz olduğunu görüyoruz. Ama ona zararsız ve yani basit bir oyuncak verdiğimizde çocuk ne yapıyor? Mutlu oluyor. Benzer şekilde aslında duyular da böyle pozitif bir angajman istiyor, pozitif bir meşguliyet istiyor. Bu yüzden duyuların meşgul edilmesi çok çok önemli. Buradaki çocuğa işte onu yapma, bunu yapma demek yerine ona bir oyuncak vererek onu meşgul etmek gerçekten çok akıllıca bir şey. Krishna için işte bu hizmetler nasıl oluyor? Krishna için yemek pişirmek, Krishna'nın isimlerini yüceltmek, kirtan yapmak, işte o Krishna'nın olduğu tapınağı temizlemek, süslemek, Krishna hakkındaki kitapları dağıtmak, hatta ne bileyim Krishna için bir çiçek bahçesi yapmak. Yani bunlar aslında duyuların doğal enerjisini yönlendirdiğimiz faaliyetler. Çünkü duyular bizi daha fazlasına çekiyor. Ama sonra ego <clears throat> Bunun alınmasından korkuyor ve daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Yani ego ile duyular birlikte hareket ediyor ve bu şekilde şehvetli arzular dediğimiz döngüler de oluşmaya başlıyor. Çünkü duyular bizi daha fazlasına çekiyor. Sonra ego, sahte ego dediğimiz şey onun alınmasından korkuyor ve daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Yani bu şekilde bir döngü var. Prabhupada diyor ki, Srila Prabhupada, duyular sadece bastırılmakla sakinleşmez. Duyular sadece Krishna'nın hizmetinde meşgul olursa sakinleşebilir. Yani bu şekilde tatmin olabilir. Krishna bilinci de duyulara kalıcı huzur ve gerçek bir tatmin sunuyor. Yani bu maddi aldığımız zevkler, tatminler geçici, yani ne zaman o tatminiyet sona eriyor, o zaman da ne başlıyor? Acı çekme başlıyor. Yani acılar başlıyor ama Krishna bilincinde elde ettiğimiz tat bir yere gitmiyor. O kalıcı, o ebedi. Bu şekilde aslında <clears throat> duyuların bizi nasıl <clears throat> düşürdüğü ve arzuların getirdiği sonuçlarla karşı karşıya geliyoruz. Bhagavad Gita'nın 2.62 ve 63. kıtalarında anlatılan çok önemli bir zincir var. <clears throat> Diyayato Vishayan Pumsa Sangas Teshu Pacayate Sangat Sancayate Kama Kamat Kroda Vijayate Kroda Bhavati Sammoha Sammohat Smriti Vibramaha Smriti Bramsat Buddhi Naso Buddhi Nashat Pranashyati. Yani diyor ki yani bir nesne üzerinde düşüncemiz sabitlenirse ona karşı bir bağ geliştiriyoruz ve bağlanma, yani bağımlılık başlıyor. Ve bu bağımlılık ne üretiyor? Şehvet üretiyor. Şehvet neye dönüşüyor? Öfkeye dönüşüyor. Yani engellendiği zaman öfkeye dönüşüyor. Ve öfke de şaşkınlık ve hafıza kaybını beraberinde getiriyor. Hafıza kaybı zekanın yitirilmesine sebep oluyor. Bu da spiritüel bir yıkıma yol açıyor. Yani 7 tane aşama bu iki kıtada bize anlatılıyor. Ve <clears throat> ne bileyim küçük çocuk, yani küçüklükten beri bizim bu aşamalardan geçtiğimizi görüyoruz. Yani Oyuncak bir uçağı varsa bir çocuğun ya da bir arabası, ona bağlanıyor, ona bir bağ geliştiriyor, ona şehvet duymaya başlıyor. İşte onu alamadığı zaman babasına kızıyor, eve gitmeyeceğini söylüyor. Sonra tüm konsantrasyonunu sadece o arabayı almak için kullanıyor. Ağlıyor. İşte bu da bu zincirin tamamını aslında 7 basamaklı zincirin tamamını yaşandığını görüyoruz. Yani gerçek hayatta da bu zincir evlilikte, iş hayatında, lüks arayışında ya da ilişki takıntılarında kendini gösteriyor. Şehvet gerçekleştirilirse, yerine getirilirse açgözlülük olarak ortaya çıkıyor. Gerçekleşmezse şehvet öfke olarak ortaya çıkıyor. Ama hem açgözlülük hem öfke, yani nasıl olursa olsun sonuç ikisinde de iyi değil. Sonuç ne? Mutsuzluk ortaya çıkıyor. Ve Durvasa Muni ve Ambarish Maharaj'ın hikayesi var Srimad Bhagavatam'da. Bu da kimin gerçek yogi olduğunu gösteren klasik bir Bhagavatam hikayesi. Durvasa Muni çok güçlü bir yogiydi. Ama yapamadığı bir şey vardı. Neydi? Öfkesini kontrol edemedi. Ambarish Maharaj da bir kraldı ama Krishna bilincinde sabitlenmiş bir adanandı aynı zamanda. Ve Durvasa Muni Ambarish'in sadece birazcık su içtiğini gördüğünde onu öldürmekle tehdit etti. Büyük bir iblis yarattı. Ama Krishna adananı Ambarish'i korumak için Sudarshan çakrasını gönderdi ve bu şekilde Ambarish Maharaj'ı korudu. Ve bu Sudarshan çakra kimin peşine düştü? İlk önce o iblisi yok etti. Sonra Durvasa Muni'nin peşine düştü. Durvasa Muni ne yaptı? Tüm evreni dolaştı. Brahma'ya gitti, sonuç alamadı. Shiva'ya gitti, sonuç alamadı. En sonunda Vishnu'ya gitti. Ama kimse onu kurtaramadı. Vishnu dedi ki ona, <clears throat> benim yapacak bir şeyim yok. Ben adananlarımın kalbindeyim. Onlara zarar veren aslında bana zarar verin. Ben de onların yönetimi altındayım. Yani ben seni koruyamam bu durumda. Senin Ambarish Maharaj'a gidip af dilemen gerekiyor. Eğer seni o affederse o zaman Sudarshan Chakra sakinleşecek. Kurtulacaksın. Ve Durvasa Muni Ambarish Maharaj'ın ayaklarına kapanarak ondan af diledi. Ve bu şekilde Ambarish Maharaj onu affettiğinde Sudarshan Chakra'da durdu. Bu örnek aslında adanma hizmetinin gücünü bize gösteriyor. Sadece yaptığımız tapasya, meditasyon, yoga uygulamaları değil. Esas mesele aslında burada Krishna'ya aşkla hizmet etmek.
Ve Bhakti Yoga'da önemli bir kavram var. Yukta Vairagya deniyor. Ve aynı zamanda Palgu Vairagya var. Palgu Vairagya kuru feragat diye adlandırılıyor. Her şeyi terk etmek ama duyuları meşgul etmemek anlamına geliyor. İşte ne bileyim ormana gidip, Himalayalara gidip orada duyularını bastırmaya çalışan bir kişi gibi. Duyular aktif olduğu için bir noktada patlıyor ve düşüş kaçınılmaz oluyor. Ama Yukta Vairagya dediğimiz şey aslında ilişkilendirilmiş feragat diyebiliriz. Her şeyi Krishna'nın hizmetinde kullanmak demek. Bu gerçek feragat oluyor. Ve Rupa Goswami bunu tanımlarken Nirbandha Krishna Sambandhe Yuktam Vairagyam Uçyate diyor. Yani bir şeyi Krishna ile ilişkilendirerek kullanmak. Bu gerçek feragat. Evet, ben de <clears throat> Krishna bilincine geldiğimde ya da benlik idraki bilimini okurken, o kitabı okurken her şeyi Srila Prabhupada Krishna'nın hizmetinde kullanabileceğimizden ya da onunla ilişkilendirebileceğimizden bahsediyordu ve bu benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Yani Krishna ile ilişkilendirmek ne demek aslında bu feragat? Ne bileyim, yaptığımız yemekleri kendimiz için değil de Krishna için yapmak ve Krishna'ya sunmak, onu prasadam haline getirmek. Çok güzel sesimiz varsa onu sıradan şarkılar yerine Krishna'yı yüceltmek için kirtan yaparak kullanabiliriz. Zamanımızı, enerjimizi, zekamızı, her şeyimizi Krishna'nın hizmetine sunabiliriz. Bu yüzden aslında adanma hizmetinde düşme riski çok daha az oluyor. Yani çünkü kişi tatmin bir şekilde yaşıyor. Kuru feragat tatmin sağlamadığı için kişi tekrar eski alışkanlıklarına dönebiliyor. Ve bizim <clears throat> buradayken spiritüel olarak dengede kalmamız gerekiyor. Aşırı hırs konusu özellikle gençler için çok çok önemli. Burada Arjuna örneğimiz var. Arjuna savaşçıydı, savaştı. Yani bir kişi eğer ev hanımıysa ev işlerini yapıyor ya da evde yemek yapıyor. Öğrenciyse ders çalışıyor. Herkes kendi yapmakla yükümlü olduğu görevle meşgul olmalı. Yani bütün bu görevleri yaparken de bu meşguliyetleri Krishna bilinciyle ilişkilendirmemiz gerekiyor. Çünkü Krishna bilinci yoksa ya da Krishna yoksa bu yaptığımız faaliyetlerin içinde yaptığımız ne olursa olsun başarı veya başarısızlık insanı mahvedebilir. Ve buradaki hırs, ihtiras dengelenmediğinde insanlar ne yapıyorlar? Depresyona giriyorlar, kıskançlıkla doluyorlar. Hatta intihara kadar sürükleniyorlar. Ve gerçekten Burada bizim ihtiyaçlarımızı anlamamız gerekiyor. Yani arzular ve ihtiyaçlar kısmı çok çok önemli bizim için. Bir sürü arzuya sahip olabiliriz ama ihtiyacımız olan gerçekten ne o anda? Onu anlamamız gerekiyor ve benim manevi öğretmenim Srila Shivaram Swami Maharaj bunu her zaman söylüyor. Bir kişinin bir sürü arzusu olabilir. Yani ve o arzuları aslında Krishna ile ilişkilendirilmediği sürece gerçekten ona zarar verecek boyuta gelecektir. Yani bir çuval bir pirinç eğer boşta olsa, ne bileyim kuşlar gelirler, ihtiyacı kadar olanı alır giderler ya da maymunlar ya da köpekler, neyse hayvanlar ihtiyacı kadar olanı alır gider. Ama insan o çuvalın hepsini alır, stoklar, korur, kaybetme korkusu yaşar, değil mi? Yani burada şehvet, kazanma, koruma korkusu, çürüme korkusu ve zarar verme. Yani zarar verme eğilimi. Böyle bir zincir var ve bu zincirin özetini bize gösteriyor bir hikaye. Bu yüzden bizim saf olmayan arzuların peşinden koşmamız sadece kısa vadeli tatmin getirmeyecek, aynı zamanda uzun vadede de bize huzursuzluk getirecek. Ama Krishna bilinci, Bhakti Yoga bize ne mesajı veriyor? Diyor ki Krishna, istediğin neyse bende var. Her şeyin kökü benim. O halde benimle bağlantı kur, benimle bağ kur diyor. İşte bu bilinç hayatın aslında maddi ve spiritüel boyutlarını dengelememizi sağlıyor. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim biraz kısıldı. Onun için belki biraz daha bugünkü dersimizi daha kısa tutacağız. Zaten geçen haftaki konuştuklarımızı hem biraz özetini yaptık hem de kalan bölümleri bu şekilde bitirmiş olacağız. Ve arzular yerine getirilmezse ne oluyor dedik? Öfke doğuyor. Yerine getirilirse açgözlülük doğuyor. Yani bu konu çok çok önemli. Bu şekilde bizim bunu düşünmemiz gerekiyor. Bir şekilde bunun hakkında meditasyon yapmamız gerekiyor. Ve şu anda belki hepimiz uygulama aşamasındayız. Yani tam huzuru deneyimleyememiş olabilir içimizden bazıları. Ama şunu anlamamız gerekiyor. Biz daha yolun başındayız. Ve bu yol uzun bir yol, çetrefilli bir yol ama çok da güzel bir yol. Nihayetinde insanlar aslında sadece Krishna'yı istiyor. Bunun farkında belki değiller ama Krishna olmayınca yaptığı faaliyetlerin sonucunda da bir mutsuzluk ortaya çıkıyor. Yani başarısızlık geldiğinde mutsuzluk da ortaya çıkıyor. Ve Bhagavad Gita'nın bize sunduğu çok çok temel bir hakikat var. Yani mutluluk, huzur, bunlar dışsal eylemlerle değil, içsel huzur, yani içsel tutumla birlikte gelecek ve Krishna ile kurduğumuz bağla birlikte gelecek. Ve bu bağın anahtarı ne? Aslında hizmet, seva dediğimiz şey. Burada bizim anlamamız gereken nokta bu. Hepimizin düzenli olarak adanma hizmetiyle meşgul olmamız gerekiyor. Ve duyularımızı yapay olarak bastırmıyoruz. Onları daha yüksek olan görevlerle yüceltiyoruz ya da meşgul ediyoruz. Bu şekilde hedef koymalıyız kendimize. Yani çünkü Krishna bilincinde ya da Bhakti Yoga ile geçirilen bir gün, işte burada neler yapılıyor? Belki tapınakta hizmet ediliyor, mantralar söyleniyor, kutsal isim söyleniyor, prasadam sunuluyor, dağıtılıyor, yine kitaplar dağıtılıyor. Bunların hepsi aslında, bütün bu faaliyetler bizim duyularımızı tatmin ediyor, zihnimizi sakinleştiriyor ve kalbimizi neyle dolduruyor? Neşeyle dolduruyor. Çünkü spiritüel yaşam bir yolculuk. Bazen yukarıya gidiyoruz, bazen aşağı iniyoruz. Ama hatırlamamız gereken şu: Krishna asla bu değişimlerden etkilenmiyor. Krishna her zaman orada ve eğer biz ona doğru bir adım atarsak o bize 10 adım atıyor. Ve Bhagavad Gita'nın 6. bölümünün sonunda, son kıtasında 47'de diyor ki Krishna, Yogina mapi sarvesham matgatenantar atmana <clears throat> Çradavam bhajante yomam same yuktatamo mataha. Yani tüm yogiler arasında bana inançla, tam inançla ibadet eden ve kalbini bana sabitleyen kişi en yüksek derecedeki yogidir. Benim görüşüm budur diyor Arjuna. Yani aslında buradaki cevap çok basit bu konuyla ilgili. Duyularımızı bastırmayıp Krishna'nın hizmetinde meşgul etmek, tatminiyeti, memnuniyeti, mutluluğu geçici nesnelerde değil, Krishna'nın hizmetinde bulmak yani. Ve bu hizmetle gerçek huzur, gerçek mutluluk ve kalıcı olan mutluluk gelişmeye başlıyor. Bu şekilde aslında bu bölümü tamamlamış oluyoruz. Daha yüksek tat dediğimiz şeyle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar.
Dediğim gibi bugün biraz daha konuşmayı istedim çünkü sesim iyi değil. Biraz daha az konuşmayı düşündüm. Ama sizin söylemek istediğiniz noktalar varsa, tartışmak istediğiniz noktalar varsa yine konuşabiliriz bunun üstünde. Sizin sorularınız varsa çok memnun olurum. Eğer sorularınızı duyabilirsem onları cevaplamaktan gerçekten memnuniyet duyacağım. Var mı acaba sorusu olan ya da eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili? Yüksel ve Pelin, eğer soru için parmak kaldırmıyorsanız ben de size böyle yapıyorum. Teşekkürler. Sorunuz mu vardı acaba? Yok. Var mı acaba sorusu olan? Yoksa burada bitireceğiz o zaman bugünkü oturumumuzu. Haftaya devam etmek istiyorum. Önümüzdeki hafta sadece bir festivalde olacağız. Orada nasıl yapabilirim bilmiyorum ama belki cuma akşamı olabilir satsangımız. Çünkü cumartesi akşamı kirtan yapıyor olacağız festivalde. Ama onun duyurusunu da perşembe gel ya da cuma sabahından yaparız. Prabhu'ya da el sallayayım.
Hare
<laughs> Harika.
Teşekkür ederiz. Hare Krishna. İyi akşamlar.
Hare Krishna, teşekkürler.
Çok çok teşekkürler. Hepinize iyi hafta sonları. Görüşmek üzere. Hare Krishna.